Tamam, teşekkür ediyorum. O zaman şimdi Tuzlaspor Sakaryaspor maçını konuşalım Özcan Purde hocamla. E, gittili geldiği bir maç. E, işte e, penaltılar var. E, şeyin e, Imbula'nın e, işte kırk beş artı üçte kaydettiği bir penaltı golüyle e, maçı döndürme e, noktasına gelen, ikinci devrede iki birde öne geçmeyi başaran Tuzlaspor daha sonra işte e, o gün Bayrak'ın kırmızı kartıyla birlikte e, oyun üstünlüğünü de kaybetti ve Sakaryaspor e, konuk geldiği Tuzla deplasmanından son e, dakikalarda, uzatmanın e, uzatma dakikalarda Burak Süleyman'ın attığı golle üç puanla ayrılmasını bildi ve Sakaryaspor için kritik bir galibiyet. Aslında Tuzlaspor için de kritik bir yenilgi. Ne dersin hocam?
Evet.
Bu karşılaşmayı nasıl yorumlayalım?
Hocam tartışılan adam Burak Süleyman'la kazanılan üç puan. Burak Süleyman'ın bu sene oynadığı bütün maçları şöyle bir e, gözden geçirdim. Hiçbir doksan dakikası yok tamamlanmış. Ya sonradan giriyor ya sürekli oyundan çıkıyor. Ve Taner Hoca ısrarla onu oyunda tuttu. Ve de do- doğru yaptı. Uzatmalarda e, vurduğu topla e, takımın üç puan kazanmasını sağladı ki küçük bir kaleci hatası da vardı orada Emre'nin yaptığı. Ama orada bulunmak, o topa vuracak cesareti göstermek işte e, golcü insanların, golcü oyuncuların yapacağı bir iş. Ve Burak Süleyman da tartışır, tartışılarak geldiği Sakaryaspor'da bence iyi işler yapıyor. E, tabii e, maça hızlı başlamıştı aslında Sakaryaspor. Ama tabii ilerleyen dakikalarda e, oyun dengelendi, gittili geldili pozisyonlar oldu. E, ve bu gittili geldili pozisyonlarda da e, Sakaryaspor'un e, daha dengeli oynadığını gördük zaman zaman Tuzla'ya karşı. Çünkü Tuzla'nın ne kadar e, tehlikeli bir takım olduğunu iyi analiz etmiş e, Taner Hoca. Ama buna rağmen e, Tuzlaspor'a ne tür tedbir alırsan al hocam, bu kontratağı yapıyor. Bu kontratağı yapıyor. İşte bu kontratakla e, birlikte iki bir öne geçen bir e, Tuzla Spor takımı da gördük. Yani e, kırk beş artı üçte bulunmuş bir golle bir bir oldu. İkinci yarı e, Adene'yi e, iki bir öne geçirdi. E, tabii burada e, kırılma anı o günün gördüğü kırmızı kart. O günün gördüğü kırmızı karttan sonra da e, Sakaryaspor e, maçı çevirebilmek için bütün kozlarını ortaya koydu ve Kosongo'nun attığı bir de harika gol izledik hocam. Yani göğsüyle alıp ters dönerek vurduğu şut gerçekten e, seyre değer bir goldü. Hak edilmiş bir goldü bence. Yani çünkü sıkıştırdı, baskı yaptı, atak yapmaya çalıştı, kanatları açtı oyunu ve bu e, iyi oyun, baskılı oyun e, bence gol getirdi. Bir de son dakikada atılı, uzatmada atılan gol de e, Sakaryaspor'un bu kritik maçtan üç puan almasını sağladı. Playoff umutları yaşardı. İşte söylüyoruz. İlk iki, yani ilk ikiye yedi puan uzaklıkta Sakarya takımı. E, bu ve bu rakipleriyle de maçları var. Tabii daha Taner Hoca'nın Taner Hoca takımı daha da iyi tanıyacak. E, e, oyuncu tespitlerini de daha iyi yapacak. E, tabii burada mesela Taner Hoca, Taner Hoca üç farklı oyuncuyla oynadı bugün. Oğuz, Bülent ve İbrahim'i ilk on bire soyundurmuştu. İsmail'i oynatmadı, Hüsamettin'i oynatmadı. Serkan'ı oynatmadı. Baktığın zaman yani bir e, eli değmiş yani Taner Hoca'nın. Bu el değmişliğiyle de e, maçın başında etkili bir Sakaryaspor vardı. Yani bir de hakemi de açtı bana göre. Yani bir penaltı verdi, bana göre penaltı değildi. E, Tuzla'nın attığı ikinci golden önce bir elle oynama var. Elle bir kontrol var. Onu atladı. E, ve veri, lehine verilmeyen bir penaltı var. Yani Sakaryaspor hem Tuzla Spor'la uğraştı hem bence hakem Onur Coşkunses'le e, iyi mücadele etti. Çünkü hocam çok kritik kararlar. Bir penaltıyla gol yiyorsun, bir sıfır mağlup duruma düşüyorsun. Ondan sonra e, iki ya bir bir beraberliğe ulaşıyor şey e, Tuzla takımı. Ondan sonra elle oynama şüphesi olan bir pozisyonda ikinci golü yiyorsun ve oradan e, hamle yapıp öne geçiyorsun. Bu çok çok önemli. Ben hakem tartışmayı sevmiyorum ama hocam doğru kararı da verin kardeşim. Kimsenin hakkını yemeyin. E tabii Tuzla Spor Imbula güzel bir penaltı golü attı. E, Imbula önemli bir oyuncu. Her ne kadar biraz ağırlığı da olsa ki Özcan hocam yaşı konusunda biraz e, tereddütlere düşmüştü geçen hafta. Ama yakından baktığın zaman sanki haklı gözüküyor.
İ- İmbula amca, İmbula amca.
Evet. <laughs> Aynen öyle. E, Tuzla takımı şut, e, kaleye şut atmada istekli bir takım ve isabet oranı yüksek. Yani dokuz şut atmışlar, yedisi kaleyi bulmuş. Bu önemli bir istatistik ama e, Tuzla takımı bu mağlubiyetle düşme adayı takımlar, yani düşme potasında olan dört takımın direkt hedef takımı oldu. Yani Gençler Birliği'nin, Malatya'nın, Altınordu'nun, Denizli'nin ilk ulaşabileceği takım Tuzla gibi duruyor. Çünkü e, bir galibiyet e, istikrarı yakalayamadı. Bir de e, artık fabrika ayarlarına dönecek herhalde. Çünkü uzun zamandır teknik direktör değiştirmiyordu. Bu hafta belki gün o gündür diye düşünüyorum.
E,
Uzun zamandır dedin de on beş gün falan hocam.
O kadar üç hafta falan hocam işte yani.
<laughs>
Özcan Purde'ye bir şey sorayım. Ha, tabii, e, Manço Muharrem sağ mı Eyüp'te?
Manca abiyi görüyorum ama e, melekelerini kaybetmiş. E, kahvenin önünde sabahları işte ablası yaşıyordu onun. Ablasını da kaybetti. E, zor günler geçiriyor. Görüyoruz ama e, pek formunda değil.
Evet, niye e, onu söyledim? E, şeyi, e, Imbula ile yani ona benzetiyorum. O da Eyüp'e artık en son döneminde gelmişti. Büyük topçu aslında Manço Muharrem.
Çok çok büyük futbolcuydu.
Çok büyük futbolcu tabii, seyredenler bilir. Imbula'yı da ona benzetiyorum. Ayaklarına hakim falan filan. O da yani çok artık yaşının kemale erdiği bir dönemde gelmişti. E, Imbula'dan daha gençti gerçi geldiğinde Eyüp'e. E, ama Imbula Tuzla'ya seksen yaşında gelmiş. E, bakalım ne olacak. Ama güzel penaltı.
Hocam o ma Özcan Hoca'nın bahsettiği Manca Muharrem abi benim beraber oynadığım en büyük üç futbolcudan biri.
Güzel. Evet. Yani onun evet, e, Imbula'yı onun gelişine benzettim.
Çok büyük futbolcu, çok.
Ya şimdi bir şey söyleyeyim mi? Tuzla Spor'da bu ligden düşsün kardeşim, kalmasın yani. Yok böyle bir şey. Yani sağ kötü falan. Ya yok, taraftar yok, o yok, yok. İstanbul'da amatör kümede oynayabilecek bir takım T F F birinci Lig'de oynuyor. Gene de fena takım değil. Gene de fena puanlar toplamadı. Geçen sene ligde kaldı. Ama Sakaryaspor'da Kasongo'yla Burak Süleyman var.
Yani.
Kasongo iki tane gol attı. Gördük işte.
Yani.
Burak Süleyman da kaç haftadır ipten alıyor Sakaryaspor'u. Hakkını yememek lazım e, Burak Süleyman'ın da. Bence maçın özeti bu. Kasongo'yla Burak Süleyman yani.
Hocam yalnız federasyona sesleniyorum buradan. Ya bu deplasman seyircisi garabetinden artık insanlar uzak. Ya bırak adam beş bin kişiyle gelsin ya. Ya adamı bir köşeye sıkıştırıyorsun.
E,
Bir de tel örgü koyuyorsun oraya. Ya artık yüzde otuz e, taraftara açma hakkı var iç saha takımlarının. Ya bugün açmayacaksın. Ne gün açacaksın ya? Yazık ya. Gelsin taraftar ya.
biz bir defa ilk önce e, kendi zihniyetimizi, bozuk olan zihniyetimizi düzeltelim. Ondan sonra taraftarları açsınlar yani, seyredelim.
Hocam bu ülkede o zihniyet düzelmez. Çünkü insanların birbirine saygısı yok.
Evet, düzelmeyince de tabii ki Futbol Federasyonu yönetenler de böyle tedbirler almak zorunda kalıyorlar. E, Sakaryaspor, yani iyi gördüm ben Sakaryaspor'u. Yani tabii Tuzla Spor e, ne yapacağı belli olmayan bir takım.
Evet.
Eğer hafife alırsanız sizi şaşkına çevirir yani. Anlatabiliyor muyum? Öyle oyuncuları var. Tuzla Spor'un e, bana göre Sakaryaspor onlara pek dikkat etmeyince iki bir yenik duruma düştü ama daha sonra da Kasongo'nun moral bozucu golüyle, o moral bozar her
Gerçekten. Çok güzel. Çok. Evet.
e, Tuzla Spor'un gardını düşürdü diye söyleyeyim.
düşünüyorum. E, Tuzla, e, Sakaryaspor çok önemli bir galibiyet aldı. Yani Tuzla'dan, o sahadan, o tarla gibi zeminden, o ambiyanstan üç puan çıkarmak çok önemli bir şey. Son saniye golü de olsa e, bu bunun önemini değiştirmiyor yani. Kazanmış kazanmıştır. üç puan alan üç puan almıştır. Sakaryaspor bunu başardı. Bence e, Taner Taşkın'la daha iyi şeyler yapmaya çalışacaklardı. Ben aslında Sakaryaspor'un teknik adam tercihlerini bu sene hep beğendim. Gerçi İlker Püren'le Serkan Özbalta gitti ama e, üçüncü tercihleri, üçüncü teknik adamı bu sene Sakaryaspor'un. E, iyi bir tercih. Bu ligi tanıyan bir hoca. Takıma dokanmıştı. Bülent Uzun'u Eyüp'te seyrettiğimiz için şimdi orada gördük. İyi de oynadı. Fena da oynamadı yani. Özellikle ilk devre çok iyi top oynadı. Ee, daha iyi olacak Sakaryaspor. Öyle görüyorum. Daha da ümitlendi, havaya girdi. Ee, önümüzdeki haftaki maçı da kendi saha seyircileri önünde oynayacaklar. Herhalde daha iyi olacak yani. Ee, havaya girdi diye düşünüyorum. E, Tuzlaspor için düşsün diye söyledim. İyi oyuncular var yani. İyi takım Tuzlaspor. Allah var yani. Tamam. Topladığı puanları da başı ama ya olmuyor. Ya olmuyor. Yani ben yani bir amatör küme maçı seyreder gibi televizyonda maç seyretmek istemiyorum. Yayıncı kuruluşa para ödüyorum ya. Evet, öyle. Daha farklı bir ambiyansta, daha güzel bir ortamda güzel bir maç seyretmek istiyorum. T F F birinci Lig bunu hak ediyor. Yani T F F birinci Lig'in marka değerine uygun olmayan bir e, kulüp e, Tuzlaspor. Kızmasınlar, darılmasınlar. Altyapı yani Tuzla ilçesinde bile oynamıyorlar. Sancaktepe ilçesinde oynuyor. Sancaktepe başka bir ilçe. Sancaktepe Belediyesi bir stat yapmış. Orada oynuyorlar. O stat bile futbola elverişli uygun bir stat değil. Onun için e, normal bir sonuç. E, Tuzlaspor için tehlike çanları çalıyor bence. E, rakipleriyle baş etmesi, e, baş etmekte epey zorlanacak Tuzlaspor diye düşünüyorum. Sakaryaspor'da bundan sonraki maçlarında başarılar diyorum ama Sakaryalıların tribünleri doldurmasını bekliyorum. Hani
Özcan Pehlivanoğlu hocamla o zaman devam edelim. E, çünkü ben ona e, şimdi de Göztepe Bandırmaspor maçını soracağım. E, Bandırmaspor e, yani beklenen istikrarı bir türlü sağlayamıyor. Aslında kritik bir karşılaşmaydı. Kazansa ilk iki için özellikle şeyin de, şeyin de yenildiği
yok yok. Hak, hakkını, hakkını yemeyelim. Bandırmaspor haftalar sonra mağlup oldu ya. İstikrarı var Bandırmaspor.
ama öyle de tabii yani çok kritik bir karşılaşmada yenildi. Yani en az bir puan almalıydı Göztepe karşısında.
Evet. Çok kötü.
Çünkü rakiplerinden özellikle Eyüp'ün hani puan kaybettiği, diğer rakiplerinin de puan kaybettiği bir haftada bir fırsat haftasıydı. O fırsat haftasını değerlendiremedi. Bu fırsat haftasını Göztepe değerlendirdi. Hep öndeki takımların puan kaybetmesiyle beraber bir anda e, son haftalarında iyi takımlarından birisi Göztepe e, kendini bir anda playoff potasının içine e, atma şansı elde etti. E, önemli bir galibiyet aldı. Biri yine önemli bir maç kazanırken diğeri önemli bir yenilgi aldı. Özcan Pehlivanoğlu hocama e, dönüp soruyorum. E, Bandırmaspor için bir yol kazası mıdır? Göztepe için de nasıl bir kazanımdır diye sorayım.
Hayır, yol kazası olarak nitelendirmiyorum. Bandırmaspor bana göre fırsat tepti. Ee, e, çok güzel bir avantaj yakalayacaktı Göztepe'den puanlarla dönmüş olsaydı.
Evet.
Ki Göztepe seyircisiz de oynuyordu bu maçta. Seyirciyle oynasaydı Bandırma'nın işi çok daha zor olurdu. Buna karşılık Bandırmaspor'un taraftarı vardı e, saha içerisinde takımı motive eden. E, bana göre fırsat tepti. Çok kötü bir oyun ortaya koydu. Tanınmaz bir yerdeydi Bandırmaspor. Buna karşılık tabii Göztepe niye böyle? Yasin Öztekin farkı. Hani Samsun'un geçen sene elinde tutamadığı Yasin Öztekin bana göre bu sene Göztepe'de harikalar yaratıyor. Göztepe'nin e, şeyi, lokomotifi adeta e, Yasin Öztekin attığı gollerle. Nitekim e, bu maçta da iki gol attı. E, çok iyi bir performans sergiledi Yasin Öztekin. Göztepe tabii kazandıkça moral buluyor. Kazandıkça kendine geliyor. Daha çok kazanmak istiyor. Ama Göztepe'nin böyle yani bana yani böyle futbol açısından e, gözüme hoş gelen bir e, tarafı yok. Bunu da söylemem lazım. E, buna karşılık e, Bandırmaspor çok kötüydü. Tamam, iyi oyuncuları var, söylüyoruz. İyi takım. Ama ya kardeşim kazanacaksın yani. Anlatabiliyor muyum? Eline fırsat düştü. Sen bu fırsatı değerlendiremiyorsan
Hocam rakibin seyircisi yok. Her şey müsait.
e, müsait yani.
Ha. Sen deplasman tribününü full doldurmuşsun.
E, tedbir alamıyorsan rakibin silahlarına karşı. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence Göztepe'de tutulacak tek adam Yasin Öztekin. Tamam.
Tabii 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 tabii.
Yani Yasin Öztekin'i kilitlediğin zaman Göztepe,
Zaten birinci golde hediye verdin, attı, geri çevirmedin.
yani Yasin Öztekin ve e, dikkat et yani goller de birbirine benzer. Çalışılmış goller. Benzer bak goller yani bak.
Yok, birincisi hata, bir şey, bireysel hata da ikincisi çalışılmış gol, doğru.
Çalışılmış gol. Ee, onun için e, Yasin Öztekin'i durduramadığın zaman ki durdurman gerekirdi. Ben burada tabii Mesut Bakkal'ı da e, eleştiriyorum. E, yani rakibin bu silahına, bu gol silahına seni tedbir alman lazım. Alamayınca böyle bir sonuç ortaya çıktı. Göztepe'nin mücadele gücü daha da artar. İyi futbol oynar mı bilmiyorum. E, ama mücadele gücü artar. Bu hafta Gençler Birliği karşısında da kazanmak için sahaya çıkar Göztepe. E, taraftarı da gidecektir deplasmana. Yalnız bırakmayacaktır Göztepe'yi. Bandırmaspor'un bu maçı unutup önümüzdeki maça bakması lazım. E, yoksa e, Bandırmaspor için de yani bu kadar övüyoruz, ediyoruz, iyi takımdır diyoruz, seyircisi sahip çıktı diyoruz falan ama yani böyle maçları alman lazım. E, bu hafta e, telafi edebilirlerse yine lige kaldıkları yerden devam ederler diye düşünüyorum.
Bandırma Denizli oynuyor bu hafta.
İşte yenecek yani Denizli'yi yani. Denizli için zor ama yenecek.
Tabii tabii.
Peki Özcan Purda hocama da soralım. Hocam siz e, bu galibiyetiyle Göztepe'yi playoff'a yaklaşmıştır, bundan sonra önü açıktır der misiniz? Bandırmaspor ise e, yani fırsatı tepti ama henüz her şey geçmiş değildir. İlk iki şansı var mı diye düşünüyorsunuz, yoksa e, Bandırmaspor'un yeri yine playoff'ta mı olacak?
Tabii canım var hocam, olmaz mı ya, daha ligin daha üç haftası oynanmış, on beş haftalık, yani eski liglere döndüğün zaman on altı takımlı liglerde daha bir devre oynanacak. Yani her iki takımın da her şeye e, iddiası var yani. Bu tür sonuçlar alınacak. Futbolda bunlar normal şeyler oluyor. Yani e, zaman zaman günlük performans diye bir şey var futbolcu adına. Zaman zaman yani sen antrenör olarak ne kadar oyunu iyi okusan da, ne kadar iyi e, taktik belirlesen de, ne kadar doğru oyuncu değişikliği yapsan da sonuçta oyuncunun ayağına bakıyorsun. Yani bunları söylüyorsun, anlatıyorsun, doğruları söylüyorsun. Senin işin tabii yani antrenörün takım üzerindeki etkisi yüzde yüz ama sonuçta da oyuncunun ayağına bakıyorsun ve oyuncu da bazen psikolojik nedenlerle, bazen kişisel nedenlerle, bazen de rakibin agresifliğinden dolayı veya başka nedenlerle günlük performansını sahaya yansıtamıyor. Ama her şeyden önce e, taraftara helal olsun. Maç bittikten sonra gelip e, oyuncuları alkışladılar, çağırdılar. Bandırma takımı buraya diye tezahürat yaptılar ve oyuncular da gidip e, o takımı, e, o taraftarı alkışladı ki iyi futbol oynamadığı bir günde işte taraftar böyle olmalı hocam. İyi, iyiysen zaten taraftara ihtiyacın olmuyor ki. Böyle iyi, kötü performans gösterdiğin zaman taraftara ihtiyacın oluyor. Bandırma taraftarını buradan tebrik etmek lazım. Cebios diye oyun, bir oyuncu var. Gerçekten çok klas, kaliteli bir gol attı. Daha da iyi olacak. Tabii bir stoper tandemde bir problem yaşıyor Bandırma takımı savunmada ki e, Levent'i de sağ bek oynatmak zorunda kaldı. E, ne kadar faydalı oldu. Elinden geleni yapmaya çalıştı ama biz forvet oyuncusu defansif olarak o kadar katkı verebilir. E anca işte e, o da elinden geleni yapıp takıma bir şeyler vermeye çalıştı. Bir stoper transferinin olacağını düşünüyorum ben Bandırma Spor'da önümüzdeki günlerde. E, bu da e, bir yaraya melhem olabilir. E, tabii erken gelen gol oyununu bozdu. E, e, Bandırma Spor'un her ne kadar e, beraberliği yakalasa da e, tabii yani önemli bir şey. Yani hocam bir sıfır mağlup duruma düştüğün zaman iki gol atman lazım.
İşte iki golü atmak için de fazladan enerji sarf etmen lazım. İşte bu enerjiyi sarf ettiğin zaman da oyunun sonlarına doğru e, fizikman çöküyorsun. Bunları yaşadı ama benim bu maçta gördüğüm inanılmaz savunma hataları yaptı Bandırma takımı. Diğer maçlarda da hata yapıyordu ama bu maçta müthiş bire, bireysel hatalar yaptılar. Tabii devrede yapılan üç değişiklikle oyunu toparlanma e, toparlanma çabaları e, bir yere kadar etkili olmaya e, çalıştı ama o giren oyuncular da e, Bandırmaspor'un oyununu e, yükseltmedi. Mutlaka forvetin merkezinde e, kritik, yani kaliteli bir oyuncuya ihtiyacı var. O merkezde. Çünkü Manos geçen hafta iki gol attı ama yaraya merhem olmuyor. E, o Atabey oyuna giriyor. Atabey de zaman zaman gol atıyor ama orada net bir oyuncuya ihtiyacı var. Tabii e, Göztepe takımı da gerçekten Yasin ve Kvasina ile iyi bir ikili yakaladı. Kvasina gol yapmıyor ama orada istasyon görevini çok iyi yapıyor. Pas dağıtımında da iyi, rakibi zorluyor. İşte bu ikiliyle Göztepe takımı biraz daha işte gol yollarında e, e, kolaylık yaşamaya başladı. Pas oyununu iyi oynadı. Yani Göztepe attığı ikinci gol çalışılmış bir goldü. E, pas oyununu iyi oynayınca da e, Göztepe'nin farkını görüyoruz. Tabii savunmada Emir Ortakoya diye bir oyuncu var mesela. Yani Fenerbahçe takımı başkanı ne futboldan anlıyor affedersin ne futbolcudan anlıyor. Yani dört buçuk milyon euroya Adana Demirspor'dan transfer etti. Kendi oyuncusunu geriye çağırsaydı hem gençliği var hem gençliği var hem de e, Samet'ten aşağı kalır bir yanı yok. İşte yani kulüplerin paraları böyle bana göre çarçur ediliyor. E, Emir de oynadıkça bence oynadıkça lige asılıyor. Göztepe takımı üç puanı hak etti. Yani seyircisi de olsa bir de seyircisi olsa e, daha da coşacak bir Göztepe görüyoruz. Önümüzdeki hafta da bu cezası bitecek ve Göztepe seyircisine kavuşacak. Bu ligde ne olacağı belli olmaz hocam. Her iki takım da e, sürpriz yerlerde ligi tamamlayabilir.
Evet, bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Böylece tüm karşılaşmaları konuştuk. Tabii konuşmadığımız tek maç henüz oynanmamış olan Samsunspor Erzurumspor maçı. O da e, sahadaki skor görüp, oyunu görüp belki önümüzdeki günlerde tekrar masaya yatırırız. E, tabii kritik bir karşılaşma, belki de ligin e, liderini değiştirecek ya da belki de e, düşünüldüğü gibi gitmeyecek. Bunu sahada göreceğiz hep birlikte.
Tabii.
E, yine bugün e, her pazar olduğu gibi iki Özcan hocamla birlikteydik ve T F F birinci Lig'de oynanan karşılaşmaları konuştuk. Uzun da bir program oldu. Biz bunları parça parça veriyoruz biraz izleme kolaylığı olsun diye ama e, yani yaklaşık olarak şöyle bir bakıyorum, iki buçuk saati de geçtik yani. E, böyle bir e, şeyimiz var.
Rekor kırdık hocam. Rekor kırdık.
Yan, yalnız Kedim Miço'yu da unutma yani.
Performans.
O da bu akşam sahne aldı.
Evet.
Evet. E, ben Bu haftanın televizyon yıldızı olan iki tane kedisi var.
Kendini gösterdi.
Bunlardan bir tanesi e, Leopar, e, Anadolu Leoparı tekrar e, e, foto kapanlara gelmiş. E, bir de sosyal medyada foto kapanına yakalanan e, Özcan Hoca'nın kedisi var, e, Miço. E, her ikisine de Allah ömür versin.
O, yani evet. Miço'yu unutmayalım yani.
E, Allah
Kedi, kedi değil Miço.
Miço, Miço önemli. Miço yani affedersiniz ama yani Miço yani o.
Evet ya hocam, yani tabirlerine dikkat et lütfen.
E,
Yani Özcan hocam bu konularda biraz hassas.
ya tabii şimdi e, Miço yani yıldız e, yani isim yani. E, bir Marco Paşa'yı bilirim, bir de e, Miço'yu bilirim. Başka bir yıldız bilmem ben. <laughs> Neyse işin geyiğini yaptık. <laughs> E, Allah e, hayvanlarımıza da, onlarla bu dünyayı beraber paylaşırız. E, sağlık, sıhhat versin. Çok seviyoruz biz de hayvanları. Miço'yu da çok seviyoruz. E, ama çok uzun sürdü bugünkü program. Miço'yla biraz ilgilenmesi lazım. Özcan Hoca'ya da biraz izin vermemiz lazım artık. Hem Özcan
O zaman veda, veda vaktidir. Veda vaktidir o zaman.
Evet. Hem Özcan Pehlivanoğlu hocama hem Özcan Purde hocama e, veda ediyorum. Bizi izleyenlere veda ediyorum. Ayrılırken diyorum ki kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın efendim. Yeniden görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.